Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Uzak Şehir dizisi ekranlara dönüyor. Yeni sezon yeni bölümlerle ekranlarda muhteşem görüntüler getirmiş olacak. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın aşk kokan görüntüleri muhteşem bölümlerle ekranlara yansıyacak. Artık geçen sezondan farklı olarak büyük bir aşkın şahidi olacaksınız. Büyük bir aşkı izleyeceksiniz. Sizlere iyi seyirler. Sakın kaçırmayın, yepyeni videolarım geliyor. Sizler için muhteşem fragman kareleri olacak. Setten gelen çok eğlenceli anları sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba ve diğer oyunculardan gelen şahane görüntüler akılları baştan alacak. Esrarengiz karelerle dizimizi izleyeceksiniz. Şimdilik.